Arkadaşlar hoş geldiniz. Zafer Yayınları'nın Türkiye Geneli TYT fizik soru çözümleriyle tekrar karşınızdayız. Birinci sorumuzda bize ne demiş? Hemen bir bakalım. Akıllı telefonun hava durumu uygulamasına bakan Ece tabloyu inceleyerek görünümü planlamak istiyor. Yeni nesil bir soru olmuş. Burada bugün şu anki hava durumu yağmurlu, sıcaklık 13 derece, bugünkü en yüksek tahmini 17 derece. Tabloya göre Ece bu yorumları yapıyormuş diyor. Bakalım hangileri doğrudur demiş bir de. Hava sıcaklığı 12 derece ve yağmurlu olduğunda montumuzu giymeliyiz demiş burada. Rüzgar güneybatı yönünde 10 km saat hızla estiğinde yanıma şemsiye alırsam şemsiye rüzgarda ters dönebilir diyor. Görüş mesafesi 9.7 kilometre olduğunda araba ile çıkabilirim yorumlarını yapıyor. Şimdi birincisinde sıcaklık vermiş arkadaşlar bize. Temel ve skaler bir büyüklük olan ve derece ile ifade edilen sıcaklığın SI birim sistemindeki karşılığı Kelvin'dir diyor. Şimdi temel büyüklüktür sıcaklık. Kısa muz olarak kodluyorduk biz bunları. Sıcaklık zaten temel büyüklüklerin hepsi skaler büyüklüktür arkadaşlar. Ve temel büyüklük olduğunu buradan görebiliyoruz zaten. SI birim sistemindeki birimi de evet burada olduğu gibi Kelvin'dir. Birincisi doğrudur. İkincisi ne demiş? Rüzgar güneybatı yönünde eserse diyor. Burada belli bir şekilde türetilmiş vektörel bir büyüklük olan 10 km saat hız vermiş. Hız temel büyüklükler içerisinde değildir. Türetilmiş bir büyüklüktür arkadaşlar. Ve birimi de metre bölü saniyedir. Kilometre saat olarak ifade edilmiş ama SI birim sistemindeki birimi metre bölü saniyedir. Evet, bunu da doğru olarak kabul edebilirim. Sonra üçüncüsü görüş mesafesi 9.7 kilometre olan bu bir uzunluktur. Uzunluk da burada birimi metredir arkadaşlar. Temel büyüklüktür yine. Temel bir büyüklük olan uzunluk SI birim sistemindeki karşılığı kilometredir diyor. Hayır, metredir arkadaşlar. Buraya da yazalım. Metredir ifade edilmesi gerekir. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneğidir. İkinci sorumuza geldik. Şimdi Ali doğrusal yol boyunca hareket ettiğinde oyuncak arabanın konum zaman xt grafiğini çiziyormuş. Buna göre Ali'nin grafiği kullanarak elde ettiği aracın 0-12 saniye aralığında ivmesinin değerini istiyor arkadaşlar bizden. Şimdi ivme burada bakın her saat diliminde bakın hep aynı kilometreyi almış. 6, 6, 6 değil mi? Aynı metre kadarlık bir yer değiştirme sahipse o zaman bu sabit hızlıdır arkadaşlar. Şu şekilde sabit hızla yoluna ne yapacak? Devam etmiş olacak. Ve biz bu hani sabit hızlı olduğunu şuradan da bulabiliriz. Şöyle yazalım. Bakın şöyle bir kavram haritamız vardı.
Şu şekilde. Konum zaman grafiğinin eğimini alırsan hız zaman grafiğini, hız zaman grafiğinin eğimini alırsan ivme zaman grafiğini, ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini, hız zaman grafiğinin altında kalan alan ise bize yer değiştirmeyi veriyordu. Biz burada bakalım. Bakın burada her saatle eğimi alırsan 18/8 ya da 24/12'den sabit hızlı olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Ve burada eğer sabit hızlıysa ivmemiz nedir? İvme birim zamandaki hız değişimi olarak karşımıza çıkar. Burada bir hız değişimi olmadığı için ivme de nedir? Sıfırdır. Yanlış. Aracın 4-8 saniye aralığında yer değiştirmesi diyor. Bakalım 4-8 saniye aralığında bakın burada 6 metrelik bir yer değiştirmesi var. Bu da yanlış. Aracın 0-12 saniye aralığında ortalama hız değeri 2 metre bölü saniyedir demiş. Arkadaşlar bakalım 0, bakın burada 12. Ortalama hız dediğimiz şey yer değiştirme bölü zamandır. Yer değiştirmemiz burada şöyle yazalım onu da şu şekilde. Yer değiştirme 24 eksi 6. Ne kadarlık bir zaman geçiyor? 12. Buradan 18 bölü 12 geldi. 6 ile sadeleştirdim. 3 bölü 2 metre bölü saniye oldu. 2 metre bölü saniye demiş. Yanlıştır. Aracın 12-16 saniye aralığında hızının değeri sabittir diyor. Arkadaşlar burada bakın hareket etmemiş. Konumu sabit. Konumu sabitse hız değeri sıfırdır. Bu da yanlıştır. Aracın 0-16 saniye arasında net kuvvet etki etmemiştir diyor arkadaşlar. Şimdi burada bir sıkıntı var. Şimdi 12'ye kadar, 12 saniye aralığına kadar burada sabit hızla hareket ediyor. Tamam, burada da hızı belli bir yerde 12'den 6'ya kadar burada sonuçta hiçbir şekilde hızı sıfır, hareket etmiyor. Şimdi ilk başta sabit bir hızı vardı. Sonradan bunu durması için arkadaşlar bir kuvvet etki etmesi gerekir. Ama bunu şöyle değerlendirmiş. 12 ile 16 ya da 0 ile 12 arasında sabit hızlı ya da duruyorsa bu cisim net kuvvet sıfırdır demeye getirmiş. Burada açıkçası birazcık yazarken sıkıntı yaşanmış ama cevabımız Edirne seçeneğidir. Evet, geçtim. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda şekildeki düz aynaya tam karşıdan bakan kişi yüzünün tamamını göremiyormuş. Kişinin yüzünün tamamını görebilmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa kişi yüzünün tamamını kesinlikle göremez diyor arkadaşlar. Zaten bak kişi direkt karşıdan bakıyormuş ve yüzünün tamamını göremiyormuş arkadaşlar. Daha çok yaklaşırsa daha çok göremeyecek değil mi? O yüzden yaklaşması görememesinin bir sebebi olabilir. Uzaklaşması lazım zaten.
Düz ayna kişinin konumuna göre, bakın düz ayna kişinin konumuna göre tamam bu tarafa doğru getiriyorsun ama böyle hani şu tarafa doğru bakmıyorsun. Yine aynı şekilde bakıyorsun sen. Şöyle aşağıya indirdiğimde düz bir şekilde düşey olarak aşağıya indirdiğimde yine göremem. İkincisi de doğru. Göremeyiz. Aynı konumda daha büyük düz ayna, aynı konumda daha büyük bir düz ayna kullanırsam, bakarsam bu sefer tabii ki de görebilirim. Cevabımız 1 ve 2 seçeneği olması gerekiyor. Denizli. Geçtik buraya geldik. Bir öğrenci içi gaz dolu esnek balonun ucuna şekildeki gibi iple K cismini bağlayarak sistemi serbest bıraktığında sistemin şekildeki gibi yere değmeden dengelendiği görülüyor. Buna göre işlemlerinden hangilerinin düzeneğin hareket edebildiğini görebilir diyor. Bakın burada denge halinde bu arkadaşlar. Bu denge halinde olduğu için esnek balonla ve aşağıdaki ağırlık birbirine eşit. K cisminin ben ağırlığını arttırırsam bu şekilde o zaman bu aşağıya doğru ne yapacak? Hareketlendiği gözlemleyeceğiz. Birincisini diyebiliriz. K cisminin ağırlığı. K cisminin ağırlığını azaltırsam bu sefer de ne yapacak? Yukarıya doğru bir hareket gözlemleyeceğim. Dengeyi bozuyorsun çünkü. Düzeneği açık hava basıncından daha büyük olduğu bir ortama götürülürse, arkadaşlar daha büyük bir ortama götürülürse bu balonun üzerine uygulanan açık hava basıncı ne yapacak? Artacak. Ve buradaki hacmini ne yapmış oluyorsun sen? Küçültmüş oluyorsun. Kaldırma kuvveti olarak düşünecek olursak hacim azalırsa burada kaldırma kuvvetinin belli bir noktasında hacimden dolayı azaldığını gözlemleriz ve dengeyi yine bozmuş oluruz. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Beşinci sorumuza geldik. Durgun hava ortamında KLM özdeş balonlarının K ve L beyaz, M siyaha boyanmış arkadaşlar burada. Şimdi yanmakta olan mum var burada ve muma oda sıcaklığında balonlara eşit uzaklıkta şekildeki gibi yaklaştırılıyorlarmış. Hepsi D uzaklığında zaten. <clears throat> Önce K sonra M ve L en son patladığı gözlemleniyormuş. Yargılardan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar bize. Şimdi K için konuşacak olursam burada K'da ısınan hava yükselecek şu şekilde. Isınan hava yükseldiği için balonu patlatıyor ve bu ısınan havanın yükselmesi konveksiyonla taşınma olduğunu söyleriz biz. LM için konuşacak olursam LM ise radyasyon ile ısınacak. Yani ışık ile ısınacak arkadaşlar ikisi de. Bu yüzden ışığı emdiği gözlemlenebilir M için. Çünkü siyah bütün ışığı ne yapar? Soğurur. Beyaz ise ne yapacak? Işıkları yansıtacak arkadaşlar. Bir okuyalım bakalım. K'nın patlamasında ısınan havanın genleşmesi etkili olmuştur. Zaten bu konveksiyon demiştik. M'nin patlamasında ışıma yoluyla ısı yayılımı etkili olmuştur demiş. Evet, ışıma yoluyla ısınma etkili olmuştur.
L balonunun bağlandığı ipteki gerilme kuvveti zamanla değişmez demiş. Arkadaşlar burada ısınan balon ne yapacak? Genleşecek. Hacmini ne yapacak? Genişletecek, artacak. Havanın uyguladığı kaldırma kuvvetiyle bu ne yapacak? İpte gerilme kuvveti de artmış olacak bir kere. Bu yanlıştır. Cevabımız burada 1-2 Adana seçeneğidir. Evet. Altıncı sorumuza geldik. Altıncı sorumuzda vurmalı çalgılarda çalgının üzerinde kullanılan deri gerildikçe ses incelir. Çünkü frekans artarsa arkadaşlar ses inceliyordu. Bir müzisyen çok gergin olan vurmalı çalgısını derinin yavaş yavaş gevşetiyor. Bu sırada elinin çalgının tam ortasında her defasında çalgının biraz daha yukarıdan vurarak çıkan sesi dinliyor. Ve bu çıkan sesi dinlemesiyle durumlarından hangileri gerçekleşir? Durgun ve sıcaklık sabit demiş arkadaşlar. Yüksekliği azalır diyor. Şimdi gevşettikçe burada F ne yapacak? Azalacak. F azalınca burada ses kalınlaşacak arkadaşlar. Ses kalınlaşınca burada frekansı ne yapacağım? Düşürmüş olacağım. Zaten yükseklik dediğimiz şey sesin frekansıdır. O yüzden ses frekansı azalır. Doğrudur, gerçekleşir. Şiddet de genliktir arkadaşlar. Bakın genliktir ve biraz daha yukarı vurdukça sesin şiddeti de ne olacak? Artacak. Genliği artması gerekir. Ve bunu da doğru olarak kabul ederim. Havadaki hızı artar diyor. Bakın arkadaşlar dalgaların hepsinde ortam değişmediği sürece hız değişmez arkadaşlar. Evet, cevabımız Bursa seçeneği. Geçtik 7. sorumuza geldik. Şekildeki üreteç ve bobinlerde kurulan düzeneklerde anahtarlar açıktır diyor burada. Buna göre anahtarlar kapatıldığında hangi devrede ip gerilmesi artar diyor arkadaşlar bize. Şimdi burada bir manyetik alandan dolayı bakalım artı, bakın şurada sağ el kuralıyla buluruz biz. Akım yönünü bu bobinlerde dört parmak, baş parmak ise manyetik alan yönünü gösterecek. Bakın şurada baktığımda ve alttan geçirdiğimde ve manyetik alanının bu yönde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şuraya baktığımda artıdan eksiye doğru bir akım geçiyor ve artıdan eksiye doğru geçtiği için yine manyetik alanının bu yönde olduğunu kabul edebiliriz. Burada da aynı şekilde yine manyetik alan bu yönde oluşturuyor. Demir ve mıknatısta 1 ve 2 makarasında oluşan manyetik alan demir ve mıknatısla etkileşecek ve ip gerilmesi ne yapacak? Artacak arkadaşlar. 1-2'yi bunun için söyleyebiliriz. Ama cam çubuk burada manyetik kuvvet etkisinde olmadığı için gerilme değişmez arkadaşlar. Burada da cevabımız ne olacak? Bursa seçeneği. Evet. Sorularımızın sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. AYT'si de en kısa sürede çekeceğim videosunu. Onu da paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.